Kamon Beybi! Bugün Starbound oynayacağız arkadaşlar. Hatta utanmazsak ve sizler de çok severseniz iki bölüm bile çekebiliriz.
Zeki yine saçma sapan bir şey açtın değil mi?
Evet, piksel grafikte oyunlara karşı zaafım var. Ne yapayım?
Benim de yarım ekmek sabuna zaafım var.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz uzayda ve akabinde gezegenlerde geçen bir hayatta kalma oyunu. Yapımcı firmanın bir başka oyunu da geçenlerde tanıttığımız Stardew Valley'di hatırlarsanız.
En sevdiğim oyun oydu bak.
Şimdi karakter ekranımızdayız. Yine seni yapacağız Orhan abi.
Yapılmaya bayılıyorum.
Evet, hazırız.
Aha uyuyorum. Her oyunda uyuyorum, fark ettin mi Zeki?
Evet abi, kalk istersen.
Dur şurada da uyuyayım biraz.
Kalksana abi, oyun başladı. Bak mesela bu oyunda bir sürü sevimli bir sevimli piksel objeler var. Resmen bu oyun el emeği göz nuru yahu.
Halı mı satıyorsun Zeki?
Oo, radyomuz bile varmış.
İşte en sevdiğim yer. Klozet. Bakma Zeki, ben bir su döküp geleceğim.
Tamam, bakmıyorum.
Oo, lezzet fırtınası. Tamam, gidebiliriz.
Şimdi etrafı gezelim biraz. Bak bu abi seninle chat yapmak istiyormuş.
Chat mi kaldı lan? Ne chat'i? İstemem chatmet. Zaten çat pat konuşabiliyorum. O ne lan, dondurma mı çıkardın?
Yok abi, büyüteç o.
Şu çöpçüye yakından bakacağım. Gel lan buraya. Tamam baktım, devam et.
Şimdi sahnedeki bir konuşmayı dinleyeceğiz.
Oo, tiyatroya geldik. Ne diyor bu emmi?
Bu elimde tuttuğum şey...
Size girsin.
Hayır be, dur bir dinle. Aha, ortalık yıkılıyor.
Oğlum şu yandaki adam salya sümük uyuyor galiba. Evladım kalksana, kıyamet kopuyor. Sen niye zıbardın orada?
Bak o emmi bize vasiyet olarak bu aleti bıraktı.
Ulan iki dönüm arsa bıraksaydı niye böyle bir şey bıraktı?
Öyle değil mi? Bak bu alet çok işlevsel. Bütün maddeleri parçalayabiliyor.
Yürü yürü kaç oğlum. Bin şu gemiye.
Tamam abi, biniyorum. Haydi kaçalım bu gezegenden.
Ne oldu lan? Yine uyuyoruz.
Abi o gezegenden kaçtık ama nereye geldik ben de bilmiyorum valla.
Pisi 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 pisi.
Çok ağır oldum bu kedi ya. Çekil bakayım.
Oğlum kedi sana ne yaptı? Niye kediyi kapattın oraya?
Neyse tamam tamam şaka yaptım. Ben bir gezegenin yüzeyine ışınlanıp yeni bir şeyler keşfedeceğim.
Kediye de mama al bir tane. Baksana garibim nasıl bakıyor.
İşte şimdi dananın kuyruğu kopuyor abi. Bu oyunun asıl olayı burası işte. Oyunun haritası o kadar geniş ki inanamazsın. Yüzlerce gezegen ve galaksi sistemleri var. Yani bütün gezegenleri dolaşmaya kalksan aylarını alır. Her gezegenin de kendine has ekolojisi ve doğal şartları var.
Oğlum ağacı niye kestin?
Abi bu bir hayatta kalma oyunu. Geceyi geçirmemiz için ateş yakmamız gerek. Bu yüzden de bize odun lazım.
Aha bak biri kamp ateşi yakmış. Git oraya.
Ha ilginç. Demek ki başka birileri de gelmiş buraya.
Korkutma beni Zeki.
Vallahi ben bilemem abi. Bizden başka biri de var.
O zaman bunu kumpir yiyerek konuşalım. Bana kumpir yap Zeki.
Aa bak işte bu kamp ateşinde de elimizdeki malzemeler el verdiği sürece istediğimiz yemeği yapabiliriz. Bak şansa patates varmış.
Tamam yapıştır kumpiri o zaman.
Heh tamam. Bak mesela acıktığımızı gösteren bir barımız var. Onun sıfıra inmemesi lazım yoksa ölürüz. O yüzden de arada yemek yememiz gerek.
Tam benlik bu oyun. Hayatta kalmak da üzerime yoktur. Çöp yok mu karıştıralım. Oo sabahı da ettik vallahi.
Şimdi biraz etrafı keşfedelim.
Bana bir havuz yapsana Zeki şuraya.
Ne havuzu ya? Dur şu arkadaşı halledeyim önce. Ee?
Bana ne bana ne? Havuz istiyorum. Havuz.
Tamam abi tamam. Yapacağım havuzunu. Bu nasıl, iyi mi?
Zeki sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ulan bu ne biçim havuz? Dikine mi atlayacağım?
E bu oyunda havuz mu olur abi? Saçmalama sen de. Hadi yürü gidelim.
Aha! Pokemon var ileride.
Dur şimdi onu çok değişik bir yöntemle avlayacağım. Şimdi şu ağacı keseceğim ve kafasına düşüreceğim koskoca ağacı.
Evet çok mantıklı.
Ah!
Harika bir plandı. Nasıl da avladın?
Dalga geçme. Neyse üzerine toprak atayım bari.
Oğlum ölmemiş Pokemon'un üstüne toprak atılmaz. Böyle bir atasözü var bilmiyor musun?
Neyse ya biz devam edelim yolumuza. Aha bir adet çadır var.
Kimin çadırı oğlum bu? Yoksa Zeytinlik Rock Festivali'ne mi geldik yanlışlıkla?
Kesin bu çadırın sahibi de buralarda bir yerlerde. Neyse bütün bunların cevabını gelecek bölümde arayalım.
Bir sonraki bölümde gizem çözülecek. Çadırda kim kalıyor? Yıldız Tilbe'nin bu oyunda ne işi var? Dırı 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 dırı.